Değerli sport izleyenleri, üç saniyeye hepiniz hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi basketbola dair en özel konuk ve konularla bu haftada sizlerleyiz. Bu haftaki konuğumuz Türkiye A Milli Takım'da forma giyen genç, yetenekli, başarılı ve N B A'in Miami Heat takımının yeni Türk oyuncusu Ömer Faruk Yurtseven. Ömer, öncelikle e, merhabalar. Şu anda sen Las Vegas'tasın.
Evet.
Ben de senin yerine Miami'deyim.
Evet.
Şaka yapmıyorum. Şu anda <laughs> Miami'deyim.
Biraz ilginç olmuş.
<laughs> Evet, bayağı ilginç oldu. E, tatil amaçlı gelmiştim. Ama e, yani senin röportaj yapacağım haberini aldıktan sonra böyle daha da anlamlandı Miami. Nasılsın? Nasıl gidiyor Las Vegas?
İyi ya. Bayağı eğlenceli yani. Bayağı dolu dolu geçti son bir hafta. Ee, işte ilk önce Sacramento'daydık. Şimdi Vegas'a geldim. Ee, her gün bir maç oynadık. İşte son iki gün iki maç oynadık. O bayağı bir yordu. Ama bugün dinlenme günü. O yüzden birazcık daha rahatım. Ee, eğlenceli ama bayağı eğlenceli. Bir de Vegas'ı hani gezip görebilmek de eğlenceli.
Yani hem bence e, saha dışında eğlenceli hem de saha içinde senin adına farklı bir eğlenceli. Çünkü e, fırtınalar estiriyorsun, kendi adın hakkında çok konuşturtuyorsun. E, insanlar senin adına konuşuyorlar, insanlar senin hakkında konuşuyorlar ve performansını değerlendiriyorlar. Her gün e, farklı bir şekilde farklı e, bir seviyeye ulaşıyorsun. Bence bu benim tamamen şahsi fikrim tabii ki. Çok başarılısın. Öncelikle tebrikler. Ve e, şimdi ben şöyle başlamak istiyorum sorularıma. Ee, yani çok az bir zaman önce sen Miami Heat'le, takımla iki yıllık bir e, kontrat imzaladın. Öncelikle tekrardan bunun için de tebrikler. Ve e, draft edilmeyerek aslında, yani bunu, bu çok konuşuldu. Draft edilmeden aslında bir N B A takımıyla Türk bir e, yıldız imzaladı. Şimdi sen bu konuşulanlar hakkında ne düşünüyorsun? İlk sorum bu olacak. İkincisi de nasıl hissediyorsun?
Ee, heyecan var ya her türlü her türlü açıdan. Çünkü şimdi Miami'ye geri dönüp işte orada bir kalacak yer bulmak, hani onun bir tatlı bir heyecanı var, telaşı var. Ee, bir yandan da burada bir maç oynayacağız işte Salı günü bir, bir son bir maçımız var. Ee, işte güçlü bitirmek istiyorum o turnuvayı da. Sonuçta belli bir e, seviyede oynadım dediğin, dediğin gibi.
Bekliyor musun?
Zor diyebileceğim bir, bir son bir, bir ay oldu. İşte Miami'de çalışmaya başladım, başlayınca orada kendimi hazırladım yani buradaki seviye, seviyeye gerektiği gibi. Onun üstüne de şimdi burada gösterdim herkese ne kadar hazır oldum.
Peki seni diğer oyunculardan en farklı kılan özellik saha içinde ne sence oyununda?
İç ve dışarıdaki tehdidim kesinlikle. Ee, hani her ikisini de yapabiliyor olmam. Özellikle savunmada da, hücumda da ve içeride ve dışarıda da. Savunmada çemberi koruyabiliyorum içeride. Dışarıda da guardları e, pick and roll'lerden çıkarken veya işte birebir konusunda e, tutabiliyorum yani. Ve hücumda da dışarıdan atabiliyorum, içeriden atabiliyorum. Bence o iç dış dengesini bulabiliyor olmam benim e, diğer oyunculardan en büyük farklarımdan biri.
Peki az önce sana bir soru yöneltmiştim. Draft edilmeden N B A'de kontrat, e, buldun ve, e, bu genç yaşına rağmen. Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Bu şey, ya ben şeyimi biliyordum ne denir, ne kadar iyi olduğumu tabii ki çalışmamdan dolayı e, benim kendi kendim ne denir, kendi oyunuma bakışım biraz daha farklı, biraz daha ön yargılı diyebiliriz yani. Ama hazır olduğumu düşünüyordum. E, draftlarda da ama hiçbir çalışmanın olması, bir idmanın olmaması, e, Covid'den dolayı iki bin yirmi draftında yani kimseye gösteremem ben Covid süresini çalıştığımın o e, her şeyi, yani dışarıdan attığım şutu, içeriden attığım, e, o atletizmimi bitirdiğim her şeyi gösterememek o kötü etkiledi bence. Ama bir yandan da daha çok motivasyon oldu bana. Daha çok yakıt oldu yani bu son üç dört ay için, dört beş ay için. Çünkü sonra G League'e gittim. Sonra orada işte iyi performanstan sonra iki üç ay Miami'deydim. Ondan sonra bir aylığına imzaladılar beni sezonun sonuna doğru. Orada bütün o aşamalarda bayağı bir disiplinli olmam gerekti ve istikrarlı olmam gerekti. Çünkü hazır kalmam gerekiyordu. Nereden ne zaman bir, e, ne denir, telefon araması geleceğini, işte nereye gideceğimi bilmeden sürekli hazır kalmam gerekiyordu. Bu da Miami'den geldi. Zaten Miami'de çalışırken Miami'den geldi. Ben de bunun şey olduğunu düşünmedim yani şans eseri olduğunu düşünmedim. Kesin bir büyük, daha büyük bir plana inan-, inandığım için işte şey olarak genel olarak hayatımda.
Peki Ömer, yeni yapılanan, e, Miami Heat hakkındaki düşünceni, e, merak ediyorum. Az bir zamanımız kaldı. O yüzden sana bu soruyu yöneltmek istiyorum. P J Tucker, e, Kyle, e, ve Jimmy Butler. Yani ve sen ne düşünüyorsun? Bam Adebayo gibi önemli.
Ya şey düşününce tabii ki dediğin gibi çok iyi oyuncular. Bu yandan da bu iç, iç dış dengesini bulmaları lazım. Benim de o açıdan çok yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Bu içerideki büyük var, e, şey olarak, ne denir, varlığımı hissettirecek oyuncu olarak çemberi koruma konusunda. Sonuçta en uzun oyuncu da bir Dedmon var. Onunla beraber iki uzun biziz yani. O yüzden onların, onlarla birlikte olmak tabii ki çok iyi olacak. Çünkü etrafında o kadar yetenekli oyuncular olunca çok daha rahat oluyor, çok daha kolaylaşıyor basketbol oynaması. Ee, bir anda heyecanlı yani o hazırlık kampı süreci, her şey heyecanlı olacak.
Evet, evet. Ee, önümüzdeki dönemde o zaman seninle İngilizce bir röportaj da yapacağız. Ee, az önce senden bunun sözünü aldım. Amerika'daki hayranlar için, national hayranlar için aslında.
Olur. Tabii ki.
Ee, son olarak Türkiye'deki hayranlarına, seni izleyenlere, seni destekleyenlere söylemek istediğin birkaç, e, söz, kelime var mı?
Türkiye'yi e, temsil ediyorum burada işte Miami'de. Türk, Miami'de oynayan ilk Türk oyuncu benim. E, bunun işte hakkını veriyorum. Vermeye de devam edeceğim. E, seneye hedefler büyük. Hepinizin desteğine ihtiyacım var. E, önüm açık ama. E, ondan sonra da milli takımda da önümüz açık.
Evet, bol şans diliyorum ve hepimiz seninle gurur duyuyoruz. Bunu da ben, e, hem Türk halkı hem de Türk basketbol severleri tarafından dile getireyim istedim. Çok teşekkürler Ömer. Önümüzdeki dönemde tekrardan görüşürüz. Kendine dikkat et.
Görüşürüz. Görüşürüz Deniz. İyi günler.
İyi günler. Değerli S Sport izleyenleri, haftaya tekrardan yeni bir üç saniyede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.